Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta Hamza var. Biz video dışında ne yaptık? Odun topladık. Bir sürü odun.
Ama sıkıntı oldu.
Hamza sandıkları koymuş buraya. Manyak.
Yani
Sana koy olmadı. Sen koyma bir daha. Lan
dur seçmiyorum. Seçmeyi bıraktım da
pişmiş mi? Oo bak inek var. Keseyim. Kestim. İnekten süt mü alsaydık?
Gittim.
Sen de ineksin. Senden de süt alalım. <laughs>
Gittim de vardı.
Şimdi haydi.
Oyunda bir yapardı.
Hadi Hamza eve gir. Akşam.
Geliyorum.
Uyuyabiliyoruz mu? Uyuyabiliyoruz. Bu yatak benim.
Ben de.
<gasps> Bak uyutmadı bir. Bak kardeşim. Bak bir daha yapma, tamam mı?
Uyumayacağım. Ben de uyumam. Sen de uyuma.
Ya tamam hadi uyu. Ya yarım saattir bununla mı uğraşacağız bir de? Senin uyumanı mı bekleyeceğiz?
Ben uyumayacağım. Ne beklemek?
Pardon bak bunda pardon. Kılıç fazla şey olmuş. Yağlanmış. Yağlandı mı diyecektim. Yağlarını sana sildim.
Güzel.
Maden açıldı.
Güzel oldu.
Kumu şöyle koyalım. Toprak. Burayı kapatıyorsun. Toprağa ihtiyacımız yok zaten.
Yok,
Koştum. Bir ara. Beni ölmezsem yine arama. Arama beni. Lan yeme. Hamza canım az.
Ben
Nereye kaç? Kaçsa kaç. Creeper. Ben Creeper'ı uzakta patlatacağım.
aha ben
Dur Hamza. Ya gel pislik Creeper.
hayır bu
Hadi be.
Öldüre gerek yok, uzakta tasarlıyor.
Öldürdüm. Nasıl öldürdüm? Ya buralarda ya.
Aha kirpi gördüm.
Hamza benim gördüğüm ağaçmış. Ben ev sandım. Evet. Ama köy evi yok.
Nerede ki
Köy evi yok.
var.
Yok yok.
Enerji grupları var.
Ya bir tane köy evi bulsam diyeceğim. Tavuk. Tavuk şey bilmem ne.
Ya tavuk çiftliği yapalım.
Her şey yok bir şey çiftliği.
Beni burada yap.
Hamza maden yap. Maden yapayım. Kazma var mı?
Maden videosu olsun.
Kazmam var. Ama canı az.
Benim iki tane kazmam var.
Oley. Nereden başlasam?
Bence bu maden daha iyi. Ben bu sürü demir.
Neredesin? Ha. İyiyim.
Anladım anladım.
Geliyorum la. Hamza bir tane kazma atsan olur mu?
Değil.
Rica etsem.
Kazman kırılırsa senin kazman yok.
Sen buraları bu kadar kazdın mı?
Benim madenim oğlum bu.
Aa burası bizim madenimiz de. Aa burası bizim bulduğumuz maden.
Ben buldum.
Yo burası güzel.
Bak ben burada demir bulmuştum. Ben demir buldum. Taş. Selam selam.
Ben de burada taş buldum. <laughs>
Demir buldum.
Taş buldum. Ben de taş buldum.
Evet.
<laughs>
Ya benim madenim bu.
Fakir madeni olabilir. <gasps> Hamza'nın madeni fakir madeniymiş. Yani 0 TL 0.0 TL eder. Sen burayı sat Hamza.
Ben bunu bir TL'ye satarım. Artık çocuk kırarken arkasından demir çıktı hem de.
Çıkabilir yani.
<laughs>
Hamza benim ne bulduğumu...
Demir?
Lan altın buldum da demirden şeyim yok.
Kazma mı?
Aynen. Taş kazma var. Sende demir var mı?
Yok, bende de taş.
Ya taş da kırsam aptallık olur ama deneyeceğim.
Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Kırılmıyor.
Evet.
İki. Oo, bir abi var. Bana ne? Ben bunları alırım arkadaş. Ya bir de ben yukarı çıkacağım. Hamza
Bende odun var.
hemen hemen yap. Kaç tane? Aa, demirimiz yok ama.
8 tane.
Ya odun yetmez zaten.
Sen neredesin?
Ben maalesef demir kazma yapıyorum. Altınımız var mı? Hiç altın bulamadık değil mi biz?
Evet. Kırmamız vardı.
Ben altından kazma yapacağım.
Altından kazma şey kırmıyor.
Çok mantıklı geldi.
Altın kazma elması kazmıyor.
Yo, elması kazıyor.
Demir kazma. Ah, demir buldum. Aşağı giderken.
Şimdi ben demirlerimiz nerede?
<gasps> Kazma kırıldı, yeni kazma var. Oy!
Oy!
Yeni kazmam iyi ki de varmış. Demirler boşa gidecek. O kadar para bozuktu.
Bir tane yaptım kendime taş. Ay demir.
Taş kazma diyorum da.
Demedim. Demedim. Evet arkadaşlar. Altın avına başlıyoruz. Altın kaç TL'dir?
1000 TL.
Fiyatı değil mi Hamza?
Yeter kadar para.
Veya bir arttı yani, bu yüzden altın avına çıkıyoruz.
Elmas kaç TL biliyor musun? 10.000 TL 400.
Sen neredeydin? Evet. Ya video sıkıcı oldu. Havalı parkur prosu.
Ben de parkur prosu yok.
Parkur prosu.
Aa, o kömür buldum. Kömür abi.
Hamza gel.
İyi ki de buraya girmedim.
Hamza benim yanıma gel, sana bir şey göstereceğim.
Buraya girmeyin. Sakın. Kömürün üstünde şey varmış. Kömür yandı ama
Ne, kömür mü yandı?
lav varmış.
Hamza aman diyeyim ölme.
Ben eski
Aha. Lan.
eve gidiyorum.
Bir sürü buldum. Ya bir sürü.
Değil mi?
Altın altın.
Katman kayası mı yoksa?
Ya. Bayağı bir var. Altına Hamza sana bir şey diyeyim mi? Altının arkasından demir çıktı.
Ama ben
Çok mantıklı.
senin madenine geldim.
Aha tamam. Bak kaç tane var. 8 tane şeyimiz olacak.
Benim de 17 tane.
Altın.
17 tane demirim var.
Hamza yukarı çıkalım.
Ben biliyorum onu.
Tek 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 yok.
Hemen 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 hemen. Arkadaş. Hayırdır oğlum?
Demir de kaç TL'dir ya? 17 tane demir.
Evet arkadaşlar.
Yola giderken
Ben artık
Evet, 17 tane
altından kılıç yapayım mı?
yap lan. Benim tek demir.
Bak bana vurdun, sana yapmıyorum.
Bak 17 tane demir.
Dur dur dur. Pişirmem lazım.
17 tane demir pişiyor.
Demiri de koyayım.
Demiri. 21 tane demir pişiyor şu an.
Yemin et. Ya altın zor pişiyor.
Demir.
Hemen bir tane kılıç yapıyorum.
Aldım al. Haydi dur kömür koyayım.
Bu arada hayırdır oğlum, vur lan sıkıyorsun. Bak sopayı görüyor musun sopayı?
Dur dur. Dur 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 dur. Kömür koyayım.
Sopayı görüyor musun sopayı oğlum? Bak sopa çar çarkıma.
Sopa değil.
Al sana da yap. Nasıl oldu? İyi vurdun mu? <gasps>
Aa! O kaç vuruyor biliyor musun bir vuruşunda?
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim.
Bir kalp gidiyor musun? Ah, kim kılıç yaptı.
Bay bay arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.